Merhabalar, ben Yunus. Bugün Hikem-i Ataiyye'den kendime altıncı hikmeti okuyacağım. Kendime nasihatler, öğütler çıkarmaya çalışacağım. Kim isterse benle beraber dinlesin. Görünen o ki Yunus, bugün okuyacağımız metin dua hakkında. Dua tabii çok kapsamlı bir konu. Hele benim nazarımda bence Kur'an'ın en inovatif ifadelerinden birisi. Yani varlığı, varlık alemini izah etmek için tevhid modelini ortaya koyan inanılmaz kıymetli bir kavram. Ama bugün okuyacağımız metin sanırım duaya cevap ne demek? Rabbim beni işitiyor mu? Benim duam ile benim duam ile onun takdiri arasında nasıl bir ilişki var gibi sorular etrafında dönüyor diye hissettim. Yani en azından ilk baktığımda edindiğim intiba bu şekilde. Bakalım <clears throat> özür dilerim. Bakalım Ataullah İskenderi ile ders arkadaşlığımızda bugün dünyamıza ne düşecek? Evet. Buyurun hocam, söz sizde diyoruz ve mikrofonu yazarımıza bırakıyoruz. La yekunu teahhuru emedil a'tai, verme müddetinin ata verme müddetinin süresinin tehir edilmesi, ertelenmesi, gecikmesi me'al ilhahi fit dua, yani duada ilhah bulunurken, böyle üzerine düşme, sürekli ısrar etme bulunurken muciben li ye'sik, senin ye'se, ümitsizliğe düşmeni icap etmez, gerektirmez. Bir toparlayalım Yunus. Şöyle diyelim biz ona. Duada veya duanda ısrar bulunduğu halde vermenin ertelenmesi seni ümitsizliğe düşürmesin. Evet. Neden düşürmesin? Fehüme fehüve zamimun lekel icabete. Yine bir önceki hikmetteki fiil ile aynı. Zamim, zamin. Fehuve zaminun lekel icabete. Zira o senin için icabeti, cevap vereceğini garanti etmiştir.
Ud'uni estecib lekum. Dua edin cevap vereyim. Ayetine gönderme yapıyor diye anlıyorum. Fima yahtaruhu leke. Senin için ihtiyar ettiği şeyde, seçtiği şeyde la fima tahtaruhu li nefsik. Hmm. Yoksa senin kendin için seçtiğin, ihtiyar ettiğinde değil. Ve ekliyor. Ve fil vaktillezî yuridu ve onun irade ettiği ve istediği vakitte la fil vaktillezî turid. Senin istediğin vakitte değil. Güzel. Şöyle şöyle toparlayalım. Duanda ısrar bulunduğu halde vermenin ertelenmesi seni ümitsizliğe düşürmesin. Çünkü o duana cevap vermeyi garanti etmiştir. Ama senin kendin için seçtiğinde değil, onun senin için seçtiği şeyde ve senin seçtiğin vakitte değil, onun seçtiği vakitte. Yani kısmen tanıdığım, evvelden üzerine mesai harcadığım bir konu. Bu tabii hem iyi hem kısıtlayıcı. Yani iyi çünkü okuduğum zaman metin bende rezone ediyor. Bu güzel bir şey, karşılık buluyor. Ama bir yandan da kısıtlayıcı değil mi? Yani çünkü hikmetin farklı yönlerine nüfuz etmemi zorlaştırıyor. O yüzden diyorum ki şöyle dünyamıza gelenleri hızlıca bir dökelim ki ondan sonra meselenin başka hangi veçesine yolculuk yapabiliriz diye duaya girelim. Evet, metin diyor ki Yunus, duanda ısrarcı ol. Duana karşılık bulmak bazen günler sürer, bazen yıllar sürer, bazen hiç bulmaz. Neden erteleniyor, niye kabul olunmuyor diye mızmızlanma. Niye? Çünkü seni senden daha iyi tanıyan biri var. O seni işitir, senin için ne hayırlı ne zararlı bilir. Sana senden daha rahmetlidir. Seni var eden, vermek istemeseydi istemeyi vermeyecek olan kitabında her duaya cevap var diyor.
Senin unutmaman gereken hikmet, duaya cevap vermek başkadır, duayı kabul etmek başkadır. Dolayısıyla senin istediğini vermesi de bir cevaptır. Senin istediğinden daha iyisini vermesi de bir cevaptır. Senin istediğini vermemesi de bir cevaptır. Sen bil ki o onun dediği olur. Onun dediği zamanda olur. Rabbin duasını ısrarla yapanı sever. Eğer ısrarı sevmeseydi her namazına Fatiha ile başlamanı ister miydi? Eğer duada ısrarı sevmeseydi her Fatiha'da, yani her yıl değil, her gün değil, hatta her namazda da değil, yani her rekatta "Ey alemlerin Rabbi, bize sırat-ı müstakimi hidayet et" diye sürekli talepte bulunmanı ister miydi? Dolayısıyla sen <clears throat> duana devam et. Onun dergahına mülteci olmak, onun rahmetine, merhametine sığınmak, el açmak, el açan biri olmak, bu çok kıymetli ve hatta bundan kıymetli ne var? Evet. Elhamdülillah. İyi geldi bana bunları hatırlamak, kalbe bu hakikatleri zikrettirmek. Tabii tefekkür ediyoruz yani, şimdi insanın zihnine çeşitli sorular düşüyor, değil mi? Mesela Kur'an insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır demiyor mu kardeşim? Veya işte benzer şekilde içinde yaşadığımız hayat gözümüze soka soka, yani ne kadar ekmek o kadar köfte dersini an be an, gün be gün e, bize telkin etmiyor mu? Yani konu zaten böyleyken yani nedir yani, ne bileyim böyle işte, yok duam kabul oldu mu olmadı mı falan.
Yani arkadaşım, sebeplere veya adetullah'a ne diyorsan işte düzgün uyarsan, düzgün yaparsan olur yani. Yok, düzgün yapmazsan olmaz. Yani konu zaten sadece bundan ibaretken duam kabul oldu mu olmadı mı, Rabbim işitti mi işitmedi mi diye e, dertlenmek neden? Yani hadi dertlendin, yani buna cevap arama çabası neden? Ataullah İskenderi'nin bu derdi mesela burada yatıştırmaya çabalaması neden? Bu derdin peşine düşmesi neden gibi sorular insanın aklına geliyor. Bunlar güzel sorular, bunlar çetin sorular. Bu sorular benim sorularım, çağdaşlarımın soruları ve tamamen haksız, hiçbir hakikate dayanmayan sorular da değiller yani, değil mi? Neden değiller? E, yani biliyorsun, ifrat tefriti doğru. Bu hayatta her ne sorunu varsa bunu Rabbisine söz ile göndereceği siparişlerle çözmeye çalışan bir perspektif. Eğer bu konuda ısrarcı olursa ve duayı böyle bir alana kısıtlarsa, yani konuşmanın, kavlin içine kısıtlarsa bu da tefriti doğurur, değil mi? Yani mesele eylemdir, ortaya koyduğun çabadır, ne bileyim mesele bilimdir, ilimdir. Hikmete uygun davranıp davranmadığından ibarettir der ve e, dua hakikatini fiil alanına kısıtlar. Günün sonunda ikisi de duadır. Ama ne olur? İfrat ekibi tefrit ekibini çok dünyevi bulur. Tefrit ekibi ifrat ekibini çok naif bulur. Böyle kaybedenler kulübü gibi, başarısız insanlar topluluğu gibi, tembelliğine mazeret arayan insanlar grubu gibi görür. Yani biliyor musun, bak şimdi okumamızı böyle ifrat tefrit üzerinden yaparken şöyle bir şey geldi dünyama. Yani Ataullah İskender'i bu hikmetle niye dertleniyor falan dedim ya, bak şimdi bir, bir daha okuyalım. Duada ısrar bulunduğu halde vermenin ertelenmesi seni ümitsizliğe düşürmesin. Çünkü o duana cevap vermeyi garanti etmiştir. Ama senin kendin için seçtiğinde değil, onun senin için seçtiği şeyde ve senin seçtiğin vakitte değil, onun seçtiği vakitte.
Konuyu yes ile ilişkilendirmesi orijinal oldu benim açımdan. Mana olarak değil belki ama yani en azından terim olarak. Şimdi yeis malum imani bir hastalık ve kalbin hastalığı olarak da geçer. Ümidin bitmesi eğitimin bitmesi demektir. Şimdi metin suyunu sıktığımızda şöyle diyor. Ümidini duanın kabulüne bağlama. Ümidini duanın kabulüne bağlama. Neden? Neden ümidini duanın kabulüne bağlamayacaksın? Şu olabilir mi? Yani ümit duanın kabulüne bağlandığı zaman imanı takviye etmez. Yani imanın bileşeni olmaktan çıkar denebilir mi? Çünkü yeis sadece böyle ya olmadı ya falan, falan demek değil, değil mi? Yani yeis, ümitsizlik daha derin bir iddia olması lazım. Sanki böyle daha çok o bana bakmıyor, beni görmüyor, benim hakkımda hayır murad etmiyor gibi. Yani Ataullah diyor ki o zaman ümidini Rab'le olan ilişkide ümidini dualarının kabul olup olmamasına bağlama. Yok bağlarsan dua kabul edilmedikçe yaşadığın hayal kırıklığı, üzüntü, ya bunlar tamam, insan elbette olmasını istediği şey olmadığında üzülür. Meselenin bu kısmı insani ama e, yeis imani bir durum. Yani duanın kabul olmaması ve ardından gelen yeis, demek ki o yok veya demek ki o iyi değil veya demek ki o benimle ilgili değil gibi sümme haşa iddiaları içinde barındırır. Dolayısıyla Yunus, yeis burada salt bir duygu veya duygusal reaksiyon olarak anlaşılmaması lazım. Nasıl anlayacağız peki? Bilakis içinde gizli bir iddiayı barındırıyor. Hafi. Şimdi burada Ataullah bir, ben merkezli okumayı kırıyor, değil mi? Ben dua ederim, tercih ederim. O kabul eder ya da etmez. Yani o benim için hayırlı olanı bilir falan değil.
Ben merkezli okuyana diyor ki o karar verecek, o seçecek. Ve ve bunu yeis ile bağlıyor. Ya o zaman şunu şunu anlıyoruz. Bu ümitsizlik dili benim planım bozuldu dilidir. Ümitsizlik dili benim planım bozuldu dilidir. O. Yani benim için istediğim şey benim için en iyisiydi. Benim gördüğüm iyiyi o göremedi dilidir. Benim aciliyetim onun da aciliyetin olmalıydı. Onun da aciliyeti olmalıydı dilidir. O zaman şöyle mi? Yani dolayısıyla Ataullah burada nefsin bu ben merkezli okumasına konuşuyor ve diyor ki fima yahtaruhu leke. O seçecek. Ama yani senin için seçecek. Onun rububiyeti, terbiye ediciliğiyle ilişkilenmek. Güzel. Ümidin dili hikmet hala işliyor dilidir. Yesin dili ise benim planım bozuldu dilidir. Güzel. Bu bir. Bu bir. Bir, bir açı daha var. Şimdi bu bir. İki, meseleyi yese bağlamakla duanın maksadını da hatırlatıyor diye anlıyorum. Yani duanda ısrar bulunduğu halde vermenin ertelenmesi seni ümitsizliğe düşürmesin. Neden? Çünkü o duana cevap vermeyi garanti etmiştir. E ama senin kendin için seçtiğinde değil. Onun senin için seçtiği şeydi. Ve senin seçtiğin vakitte değil, onun seçtiği vakitte. Yani duadan maksat duanın gerçekleşmesi değil demeye getiriyor diye anlıyorum. İman duayı gerektirir. İman neden duayı gerektirir? Çünkü bu kainatın ve benim mutlak bir var edicisi olması lazım fikri ve bu fikre iman duayı tarif gereği netice verir. Değil mi? Neden? Madem ki var edici odur, o halde ondan istenmelidir.
Yani o aşina olduğumuz mana işte. Yani dolayısıyla yağmur duası yağmursuzluğu gidermek maksadıyla yapılmaz. Yağmursuzluk yağmur duasının vaktidir. Dolayısıyla dua son kertede burada ne olur? Rabbe bağlanma yöntemidir. Rabbe muhtaciyetini ikrar etme yöntemidir. Böyle onun karşısına geçip fakrını, aczini, çaresiz olduğunu açık etmektir. Şimdi bu bu güzel oldu. Bununla alakalı olarak şunu da ekleyebiliriz. Şimdi az önce iman duayı gerektirir dedik. Şimdi bir de e, kendimizi içinde bulun, bulduğumuz gerçeğimiz var. Yani insanın arzu ve isteklerindeki derinlik ile yetmezliği arasındaki ciddi uyumsuzluk. İnsan fıtraten istiyor ki bir kaynak olsun. Arzularını ona yöneltebilsin, karşılık bulabilsin. Değil mi? Dolayısıyla Ataullah burada ümidini duanın sonucuna bağlama diyerek şey diyor gibi. O vermedikçe, o nasip etmedikçe olmaz fikrinin insanda canlı durması lazım olduğuna gönderme yapıyor olabilir. Güzel, güzel. Bu o vermedikçe, o nasip etmedikçe olmaz fikrini canlı tutmak. O muhtaçlığı, o muhtaç olduğun gerçeğini Yunus daima derinden hissetmen lazım. O zaman meseleye buradan yaklaştığında duanın kabul edilmemesi bizzat duanın kabul edilmesinden daha avantajlı gibi görünür, değil mi? Ha? Ne dersin Yunus? Niye? Hani o şey gibi Hazreti Ali'ye ithaf edilen meşhur söz var ya, ben Rabbimi dualarımı kabul etmemesinden tanıdım diye. Belki de bir açıdan bu bağlamda okunmalı. Niye? O o vermedikçe nasip etmez fikrini canlı tuttuğu için. Güzel. Allah razı olsun. Ataullah İskender'den. Ümidini sonuçlara bağlama. Ümit dediğimiz şey dualarımın sonuçlarına dair iyimserlik olarak mı anlaşılacak yoksa Rabbe dair itimat olarak mı anlaşılacak?
Güzel. O zaman Yunus, ben bu metinden aldığım dersi şöyle kaydedelim diyorum. Sonuç merkezli ümit kırılgandır. Yani sonuç istediği şekilde gerçekleşmediğinde unutuldum. Demek ki boşa gibi hallere götürür insanı. Rab merkezli ümit ise sonuç dalgalansa bile kalbin dalgalanmayacağı bir haldir. Yani ben yalnız değilim, biri var, beni işitir, bilir, İstediğim olmadı, üzüldüm ama tabiri caizse bozulmadım der gibi. Çünkü neden ben bu o, tanımda duayı ben Rabbe gönderilmiş bir sipariş olarak görmüyorum. Onu gerçeğimin, yani o ol derse olur hakikatinin, muhtaciyetimin dile getirilmesi olarak görüyorum der. Duanda ısrar bulunduğu halde vermenin ertelenmesi seni ümitsizliğe düşürmesin. Ya kapatacağım ama bir şey, bak şu da enteresanmış. Yani ısrar ve yeis. Şimdi ısrar ve yeis aynı kalpte bir arada bulunmaz, değil mi? Çünkü dedik ya ümidin bitmesi eğitimin bitmesi demektir diye. O zaman bir başka turnusol daha veriyor burada Ataullah İskenderi. Değil mi? Hani şey gibi ısrarla istediğin bir dua yeis ile neticeleniyorsa, ki yanlış anlama, yani insan amaçlarını değiştirebilir, fikrini, hedefini değiştirebilir, ne bileyim yeniden kurgulayabilir, bir şey ister de olmaz, olmayınca üzülebilir falan, bunu demiyor. Israrla istediğin dua yeis ile neticeleniyorsa burada alarm var. Niye? Çünkü ubudiyet seni Rabbe yaklaştırmak için, Rabbe bağlamak için var. Ve dua bir ubudiyettir. Duam beni Rabbe yaklaştırıyor mu, uzaklaştırıyor mu? Soru bu. Duam bende yakınlık mı üretiyor, pazarlık mı? Hani şey der gibi. Böyle ısrarın makbulü Rabbe yaklaştırandır diyor gibi, değil mi? Yese düşüren ısrar Rab'den uzaklaştırır der gibi. Yani yeri gelmişken söyleyeyim. Sen de hatırlarsın şimdi, konu konuyu açıyor. Bu ısrarla dua etmenin psikolojik yönü de çok kuvvetli ve o yönüne odaklandığın zaman, ki ben zamanında o çok odaklandım, yani birçok kardeşime, arkadaşıma da iyi niyetle bunu dile getirdim. Hani ısrarla yapılan duanın böyle beyne, vücuda, zihne sürekli gönderilen bir telkin gibi bir vazifesi de var. Yani Kendine bir hedef, gaye biçiyorsun ve bunu her daim dile getirerek dua içerisinde dile böyle pelesenk ederek kendini bir nevi programlıyorsun. Yani orada bir sır var ki duada ısrarcı olan kimse sürekli bir iç muhasebe yapar, değil mi? Yani acaba istediklerim niye olmuyor, neden deyip hikmetini araştırırsın. Ne bileyim, o sürekli yaptığın dua sırasında belki sana başka bir şey verilmiş olabilir. Ona bakarak olursun. Hani denir ya, duanı kabul etmiştir de tercihini kabul etmemiştir falan. Yani duada ısrar iyidir. Sonuç açısından da iyidir. Bunu bunu yadsımıyorum. Bu mekanizma var ama Ataullah İskenderi meselenin bu yönüne odaklanmıyor. Değil mi? Benim cebime koyduğum şu: ümidini duanın sonucuna bağlama. Ya nereye bağlayayım? Onun rahmetine bağla, onun merhametine bağla. Ve ardından duaların seni Rabbinden uzaklaştırsın istemiyorsan onları sonuç ister şekilde formüle etme. Ah, bak bu yeni. Bu yeni. Onları sonuç ister şekilde formüle etme. Benden bugünlük bu kadar. Benimle beraber beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.